Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'ın dizi setinden paylaştığı yepyeni kamera arkası görüntülerle geldim arkadaşlar. Setten yeni görüntülerini paylaşan güzeller güzel oyuncumuzun en güzel ve en özel karelerini sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Bunun için abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.